Merhaba arkadaşlar, iki yumurtamızı kırdım. iki su bardağı süt ekleyeceğim. bir su bardağından çok az sıvı yağ. iki tatlı kaşığı tuz. üç tatlı kaşığı da şeker ekleyeceğim. üç tane kabartma tozu kullanıyorum. Malzemesi çok ise birebir yarısını kullanabilirsiniz. Çok pratik peynirli poğaça yapacağız. Kabarma derdi beklemeden, mayalanmasını beklemeden. Bütün sıvı malzemeleri ve kabartma tozumuzu karıştıracağım. Takribi altı su bardağı un kullanacağım ama siz dört su bardağından sonra, beş su bardağından sonra mutlaka ki kontrolle ekleyin. Bunun yapım aşamasını çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Bu şekilde incecik yaptım. İçine peynir ve zeytin koydum. Bu şekilde üzerine sumak ve susam atıp fırına yüz seksen derecede pişireceğim.